Biz solumuzda üstte iki kişi var arkadaşlar. Duo squadçı. Başka şeye gidiyorlar, gözetlemeye gidiyorlar.
Watch out!
Tamam.
C'ye de atlayanlar var. C'de iki kişi var ama gözetlemeye dikkat edin.
C'de var aynen.
Lan Uzi gitti ya gözümün önünde. Git öldür gel sarı Uzi'yle onları.
Gene attı, gene attı.
Çeto.
Watch out!
Patlattıktan sonra söylerim. Atladı.
Lan.
Arkaya gelen var Çeto.
Aynen geldim yanındayım.
Çeto gel gel.
Tabanca var elimde.
Gel.
Burada. Var var. Elimde pompalı var. Bir sıksa var ya canımı okuyacak halbuki.
Gel abi gel, şu bizim çocuklara yardımcı olalım.
Geldim geldim.
Var mı abi orada?
Oradan silah sesleri duydum acılar.
Lan.
Yakın.
C'den bir atladı.
Ben bir tık gerideyim, geliyorum.
Tamam. Ha birileri geliyor geliyor basıyor orayı.
Enemies ahead!
Orada da var da biri yakın basıyor.
Marked a location.
Aferin. Sarı dikkat et. Aha gördüm. Lan o da beni gördü.
Kilim çaldı şerefsiz.
Bir tane bayıldı orada. Ben vurdum ama bana yazmadı.
Çok yedi.
Bir tane baygın var.
Kitleyim. Cam yani sargı bezinde. Çok güzel be.
Bitti mi orası?
Oğlum baydıklarımızı gidip alalım mı? Ben birine baydım, leş gelmedi ya.
Hayır hayır, adam var orada, adam var, adam var.
Escobar dikkat et.
Tamam bitti, bitirdim.
Beni kaldırmış o zaman, bir baygınım var. Ama biri daha var beyler, dikkat edin. Karşıda.
Üf.
Hemen.
Benim de baygın gitti abi.
Pardon 8 var abi.
I got supplies.
Aa, alırım.
Aha.
Aha o ne lan?
O neydi ya?
Beyler kitleyim gözünü seveyim.
Adam mı?
Oha.
Aynen.
Aa var mı?
Enemies ahead!
Geliyorum abi, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Lütfen.
Göstermiyor.
Durun.
Şuradan gösterdi abi. Şuradan.
Marked a location.
Aynen.
Görüyorum bomba attı. Arka konteynere geç.
Bomba geldi. Oha.
<laughs> Bomba geldi. Allah! Kaç. Tamam.
Adam bomba depolamış be.
2 SKS yedi benden o.
Oğlum sen niye 4x var demedin?
Bende var.
Lan yanında var dedim tamam. Niye duymuyor?
Nereden atsak? Şuradan atarız.
3 seviye. Şey var burada. Şulo.
Bana bir tane kit lazım.
Aa!
Ben atarım sana lan kit.
Ulan
Oğlum Çetin ben vardım.
Yanımızda adam var lan.
<laughs>
şansıma tüküreyim ya. Bombayı attım. Bir saniye bekledim bir de.
Çetin patlıyordum.
Kaç oradan.
Patlıyordum ben de.
Ha.
Kendim patlattı. <laughs>
Yok.
Gidiyordum ya.
Şu iki yeleğini alayım senin.
Ya bunun MK var.
Şulo bak 7.62 bıraktım.
M149 var.
67 tane. MK mı? Geldim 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 geldim.
Ha.
Şulo alma lan alma.
Al girdim neyse.
Git çık çık yürü.
Tamam tamam. Aldım ben de.
Şulo at lan 7.62 at. 7.62 at.
Atalay almış MK'yı. Atalay MK'yı almış.
Saldım oğlum, alınca saldım.
Oğlum bıraktı bıraktı adam. Oğlum alan da buralarda nereye gideceğim acaba?
Pochinki'ye çık, Pochinki'ye. School Rozhok tarafından gelen olur.
Abi.
Sağ tarafta kastı ha.
Evet.
Döner dönmez kastı lan.
Araba var, araba.
Aha araba.
Aa! Vallahi gene gene öldürdü ya.
Dondu lan. Niye öyle bir şey oldu ya? Gelen mi var lan?
Uzaktan da olabilir de. Asman normal değil. Arkada arkada. Dur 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 inme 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 gel gel.
Lastik patlak sarı ondan.
Lan abi yapacak bir şey yok.
Nerede arkada lan? Gidiyor mu? Görmedim ben.
Gördün de bizi görmedi onlar.
Aa orada.
Aa, aha.
Aha.
Ya durun abi teker patlar fazla. Aa.
Yedi. Baygın. Düştü biri. Oh yavrum benim be.
Helal. Seviyorum bu
Gidek.
Ha, köprü alanda abi. Yürü köprüye gidelim gelin ya.
Aha. La beni köprüye atın.
anarşiyum
Getirin abi haydi.
Atın beni oraya atın.
Ha?
Atın beni köprüye atın.
Vallahi kim atıyorsa gitsin abi ben bilmiyorum.
La abi sıkıcı o ya. Uğraşmayalım onunla.
Köprüde duracağız ya zaten. Alan tabii baksana abi alana.
Dur bakalım.
Adamlar arkadan gelecek ama.
Aa, drop denizin ortasına düşüyor lan.
Allah cezanı.
Bu oyun harbi. Bu oyun buraya atacak. Aynen elemanlar alan dışı bak. Sülo beni de fırlat oğlum.
Sola gel sola.
Ne oluyor lan?
Abi ne?
Bu çok güzel bir şey ya.
Çok komikmiş.
Bak yemin ederim bak.
Ben karşıya geçeyim mi acaba?
Bir şey değil mi? Karşıdan gelen olmaz. Buradan gelen olur ama illaki. Bence arkadan gelen olacak. Alan açık orada. Burada alan yok. Biz zaten militerden çıktık. Bu adamların hepsi bu tarafta.
Allah! Ölmedim lan. Oğlum niye ölmedim ben?
Ayağın kaydı.
<laughs> Lan ben kesin öldük dedim ya. Aha.
Şuraya bir atlarsak abi. Olacak da.
Aynen. Oradan adam geliyor. Oha.
Allah!
Allah! Gene düştüm. Ben öldüm bu sefer ya.
<laughs>
Cana bak.
Baygın mı AVM'li?
Başlayacağım.
Abi araba geliyor.
Beyler ben aşağı düştüm. Ben aşağı <laughs> düştüm.
Şerefsiz ezecekti, son anda aldım ha. Eve geldi, bizim çıktığımız eve gelen var. Aynen, bunların hepsi bu tarafta abi.
Beyler ben köprü girişinde aşağıya düştüm.
<laughs>
Haberiniz olsun. Oradan darlamaya çalışacağım.
<laughs>
Ah, kaçtı, içeri kaçtı.
Ben şeytan bir yandan bir çıkabilse.
Birisi vurdu lan onu, kim vurdu?
<laughs> Bu vurdum birini.
Sen vurdun abi onu. Tamam, çok güzel.
Şunu ben vurdum.
Smokladı orayı. Ulan onun arkada da birisi var.
Alan verdi.
Alanda değiliz.
Basıp alalım biz bunu da. Nasıl basıp alacağız?
Bir body yedi.
Neresiydi? Aynı yer mi?
Yolda abi. Benzini kenarında. Öbürü de bir body yedi.
Eleman şurada.
Oyacağım abi, burada oyacağım.
Ben nasıl geleceğim?
Abi ben oradan çıktım abi. Oradan çıktım geldim valla ben. Vallahi geldim.
Oğlum adamların direkt hedefindeyim.
Çetin abi bir baygın yapsın oradan. Tamam bir baygın yapsın gel.
Adamlar önümde lan.
Ah. O mavi evin arkasına geçti. İki kişi.
Hayır, köprünün son alan galiba.
Kanka ben alandayım valla. Düşerseniz dikkat edin lütfen.
Ben de gidiyorum abi alana. Sarı yanına geliyorum.
Abi ben düşersem benimle uğraşmayın hiç ya.
Abi sudan geçer alanı.
Yok. Of, KNT var önümde.
Hadi. Baydım bir tane evden. Bitirdim. Evin içinden bitirdim birini.
Abi ben bir ikisini alacağım bunların. Öleceğim bunlarla alabilirsem. Alamam.
Abi ölmesen daha iyi.
<laughs> Bence de abi gel.
Ya sıkma oğlum ya. Abi adam beni gördü artık.
Bırakmaz mı? Çetin abi sen de gel abi alana.
Yok.
Geliyor abi.
Bir tane baydım şurada.
Enemies ahead!
Adamlar gidiyor.
Bitirdim.
Nasıl gidiyor?
Araba.
Oğlum adamlardan görüyor mu diyorsun sen niye
Alan çok vuruyor lan. Alan, Allah, aşağı düştüm. Eyvah. Ya böyle bir şey olamaz ama ya.
Desene abi orada.
<laughs> Ya böyle bir şey olamaz ya.
Abi sen yine ölecektin.
Ya of ya.
Özellikle senin sesin çıktı sarıcım. Sırf o yüzden öldüm yani.
Abi ne yapayım?
Kendi salaklığımı
Sıra bana geldi, ben de vurmuştum.
yapacak. Yapacak.
Son iki zaten bunlar gelirken bitecek,
Sarı arabada yakıt yok.
Oğlum bende buggy var.
gelirken.
Ya abi evdekiler hariç mantarda adam varmış abi.
Alan çok vuruyor.
Yetişmez onlar da ya. Öldü onlar.
Oğlum Sülo bunlar öldü herhalde ya.
Mantar. Türk var bir tane tek mantarda. Beni vuran.
Sırf bak hani oradan o adamları vurmak o kadar tatlı geliyor ki çıkamadım yani oradan, bırakamadım.
O şu an camda cebelleşiyor. Sarı arabayla geliyor. Arabayla geliyor.
Enemies ahead!
Sarı kapanışı yap abi.
Atay abi izle.
Spreyle spreyle spreyle.
Yo Atay abi izlesin, ben yapacağım.
İzliyorum izliyorum sarıcım.
Geliyor.
Şimdi.
Lan ne yapıyorsun? Ha. Ha.
Ha bu HB işte beni vuran.
Bak da dur. Ben de niye tek sıktı dedim. Bak da ya.
Aziz'cim o kadar pusu yaptım üstüme. Bak öldüm ya.
Gel lan Sülo, yine ben kurtardım seni, gel.
Sövüyorlar mı acaba?
Yalnız evden Toroslu birileri vardı, yabancı Araplar. Öldü mü onlar?
Bitti bitti.
Onlar gitti abi.
Vurdum ben.
Sarı bu evde dolu kesin.
Beni bildirirler mi acaba abi ya? <laughs>
Ya orası şey tabii, bildirilme yeri çeto.
İnşallah olmaz ya. <laughs>
Oyun bug'ından yararlanıyor. Ne alacak? Gidersin bir hesap alırsın 2 liraya işte.
Ne güzel söyledin ya.
Ha, full öldürme mesajları.
Tamam abi.
Nerede bu adam ya?
Lan.
Ya Kamilliğim öldüm ya. Of.
Adamı ben de kanka. Ben dedim abi
Allah!
Hah sıktı.
yapma.
Ya gördün mü, öyle sıkar durursan yersin işte. Kafana mermiyi.
Kolsuz ama finish bitiremedi ama kolsuz.
Salak ya. Nerede o? Onun kafasına sokayım ben şimdi M24'ü.
Abi 105 tarafından sıktı 105.
Nerede o? Bak bak yatıyor.
Kafayı çıkarıyorum.
Üç kağıtçı.
Çatı.
Bak da ya tek tek atıyor gibi geliyor.
Oğlum oyun dondu.
Lan bitir şunu artık.
<laughs> Sülo ne yapıyorsun?
La la.
Elinde silah mı yok? Alsana ötekini, fantazi yapıyorsun oğlum. Öf.
Sülo sarıya sıkıyor.
<laughs>
23 kill. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.